Biz Tasarım Manken olarak şu anda Türkiye'de olmayan bir şeyi yapıyoruz. Yapmış olduğumuz ürün birebir prova mankenidir. Bu prova mankenlerin üzerinde çalışaraktan tekstil firmalarımızda kalıplar, modeller, modelistlerin çalışmaları çok rahatlıkla, çok kolaylıkla sağlanması için sıfır hatayla üretiyoruz. İlk dönemler bunlar dışarıdan getiriliyordu ama çok maliyetli, çok istenilen alınmıyordu çünkü dışarıdaki firmaların ölçülerine mahsus mecbur kalınıyordu. Ama burada şimdi biz bunu kendimiz ürettiğimiz için müşteriye biz uyuyoruz. Müşterinin kendi çalıştığı ölçülere uyuyoruz. Onlar bize ölçülerini verdiği takdirde düzgün ölçülerini aynı birebir milimetrik vaziyette kendilerine ürünümüzü yapıyoruz. Bu da firmaların farklı ülkelere çalışmasından dolayı farklı farklı ölçüler meydana geliyor. Türk ölçüleri, Arap ölçüleri, Rus ölçüleri çok farklıdır. Onun için de bu prova mankeninde standart bir ölçü çok yok. Kim, hangi firma, nereye çalışıyorsa o ölçüleri istiyor. Daha çok imalat yapan firmalara yapıyoruz. Üretim yapanlara, modelini çıkartanlar ama piyasada birbirlerini kopyalayanlar da var ama onlar zaten imalatçı ve firma olarak zaten geçmiyor. Gerçek tekstilde gerçek firmalar bu ürünlerimizin talibi. Daha önceden de zaten belirttiğim gibi dışarıdan getirmek durumunda kalıyorlardı. Ve bayağı da maliyetliydi. Yani bugün bizim burada 1000 liraya, 800 liraya verdiğimiz ürünü dışarıdan 1000 euro, 800 euro gibi rakamlara getiriyorlardı. Bizim farkımız anatomiyi çok iyi bilmek. İyi gözetleyip insanların midesiydi, baseniydi, her şeyin milimetrik anatomiyi gerekirse internet yardımıyla da, bilgisayar yardımıyla da inceleyip anatomiyi birebir yapmaya çalışmamız. Prova mankeni yanı sıra görsellerimiz de vardır. Onun da şuradan esinlendim.
Bazı müşterimiz işte Paris'te, şurada, burada ya çok değişik ürünlerle karşılaşıyoruz. Çok güzel şeyler var. Niye bizim burada Türk memleketimizde yapılmıyor gibisine söylemlerden, eleştirilerden yola çıkaraktan görsellere de önem gösterdik. Farklı farklı dizaynlar yaptığımız bir iki üründen sonra tekrar değiştiriyoruz. Fazla adette çıkartmıyoruz ama tekleme ürün, sanat gerektiren ürünleri tek tek yapıyoruz. O şekilde de bir çalışmamız var. Yani seriye dökmüyoruz. Kalitemiz tartışılmaz. İddialıyız. Dışarıdan gelen ürünlerden de çok daha sağlıklı, çok daha düzgün. Artı ola ki herhangi bir ürün hatası, ola ki müşterimden kaynaklanan bir arıza. Bunu malı satmakla yetinmiyoruz. Yani malın sattıktan sonra da arkasındayız. En ufacık bir arızasında ama müşteriden kaynaklanmış ama nakliyeden kaynaklanmış ama bir şekilde kaynaklanan arızaları da gidermek mükellefindeyiz yani. Biz bunu sattık, bitti bizim işimiz diye öyle bir şeyimiz yok. Malımızın her zaman arkasındayız. Yapmış olduğumuz ürün en az 10 yıl gider.